Herkese yeniden selamlar gençler. Yepyeni bir PUBG New State videosuyla daha karşınızdayım. PUBG New State nihayet iOS'te ön kayıtlara başladı. Ön kayıt diyorum, bu kesinlikle alfa test sürümüne kayıt veya arkadaşlar herhangi bir beta test sürümüne kayıt olarak algılanmasın. Ön kayıt diyorum. Ön kayıt şu demek oluyor. Oyun tam sürümü çıktığında, globale veya Türkiye'ye çıktığında tabii ki indirmeye başlayabileceksiniz. Otomatik olarak indirebilecek. Yani eğer cihazlarınızda otomatik indirmeler App Store için açıksa siz hiç farkında olmadan oyun çıkar çıkmaz cihazlarınıza indirecektir. Ön kayıt budur. Test sürümüne birazdan bahsedeceğim. Öncelikle bunun için ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Ekranlarımda benim görüyorsunuz iOS cihazım, yani iPad tabletimi görüyorsunuz. Öncelikle ben ersincaki.net web sitesine giriyorum. Ekranlarınızda da görüyorsunuz. Bu linki açıklamalara koyacağım, hangi linke tıklamanız gerektiğini arkadaşlar. Ama öncelikle web sitemi kısaca bir tanıtayım. Burada en yeni Android, iOS oyunlarını bulabilirsiniz ve aynı zamanda Minecraft ile ilgili bir sürü mod bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Burada PUBG New State, PUBG New State yazalım arkadaşlar. New State. Evet, State arkadaşlar. PUBG New State Download yazıyorum. Download. Evet, şimdi aratalım. PUBG New State Download yazdıktan sonra burada PUBG New State'in Android sürümü ve iOS sürümü için ön kayıt olabileceğiniz web sitemde bir konu çıktı. Burada yakınlaştırdım ki görün diye. iPhone veya iPad kullanıyorsanız App Store linkine tıklayacaksınız. Android cihaz kullanıyorsanız Google Play Store linkine tıklayıp ön kayıt vereceksiniz. Peki ön kayıt nedir? Hemen tıklayalım iOS için arkadaşlar. Tıkladığımda hemen direkt beni App Store'a gönderdi. App Store'da açtı. Şimdi burada ön sipariş ver diye seçenek çıktı. İndir de yazıyor. Tabii ki bunu indir dediğinizde direkt inmeye başlamayacak cihazınıza. İndir dediğinizde arkadaşlar buradan giriş yapacağız tabii ki. Doğrula diyelim. Ben giriş yapıyorum. Burayı keseceğim. Kusura bakmayın. Evet, şifremi de yazdıktan sonra giriş butonuna basıyorum. Ve giriş butonuna bastıktan sonra bitti. Ön sipariş vermiş oluyoruz arkadaşlar bu şekilde. Tabii ki ne diyor? Yani gerekmesin. 15 dakika sonra gereksin. Şimdi ön sipariş ver linkine tıkladım. Ne dedi? Burada arkadaşlar ön sipariş T diye yazıyor. Yani oyunu şu anda indirmiş sayılmıyorsunuz. Ön sipariş vermiş sayılıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada resimler çok güzelmiş. Bunlar değerlendirilebilir, kullanılabilir. Gerçekten bak çok güzel şu resimler kullanılabilir arkadaşlar. Neyse bunları kullanayım ben şimdi kapak resmi olarak. Anlatabilmişimdir umarım. Şimdi şunu söyleyenler olabilir. Alfa test sürümüne katılmak istiyorum. Test sürümünü oynamak istiyorum diyenler için de hemen ersincaki.net web sitesine geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya arama yerine PUBG New State yazabilirsiniz. Bir dakika şunu şöyle yapayım. PUBG New State yazıyorum.
Direkt böyle aratıyorum. Çıktı. PUBG New State çıktı diye bir konu var. Buraya dokunuyorum resmin üzerine. En alta doğru şöyle iniyorum. Burada tabii ki PUBG New State ile ilgili bir sürü konu bulabilirsiniz. Bir sürü nedir ne değildir her şeyi öğrenebilirsiniz. Silahlar olsun, işte oyunla ilgili tüm özellikleri burada görebilirsiniz. Ben aşağı doğru iniyorum, kaydırıyorum, kaydırıyorum, daha da kaydırıyorum. Ve burada alfa test sürümüne nasıl katılırsınız diye bir konu çıkıyor arkadaşlar. Burada link var. Bu linke tıkladığınız andan itibaren PUBG New State'in alfa test sürümüne kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi Apply for the second alpha. Yani burada ikinci alfaya katılmak için onayla diyor. Tabi sizde Türkçe çıkabilir. Ben de burada niye İngilizce çıktığı konusunda fikrim yok. Bu kadar arkadaşlar hepsi. Umarım video açıklayıcı olmuştur. Hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.